Dün gece söylediğini düşünüyordum.
Dileğimi?
Hı.
Ben mutlu olursun sanmıştım.
Oldum. Çok mutlu oldum ama Poyraz bunu sadece benim için istediğini biliyorum. Yani gerçek dileğim bu olamaz değil mi?
Hayır, gerçek dileğim bu. Ya bir insan için bir bilinmezin içine girmek gerçekten çok zor. Bunu anlayabiliyorum. Ama sen o gün cesaret ettin mesela. Çünkü biz o gün sen ya da ben değildik. Bir kişiydik. Yani korkuların sadece bir yanılsama olduğunu düşünüyorum birlikteyken. O yüzden ben sana güveniyorum Haziran. Korkmuyorum.
Ben seninle birlikte olduğum sürece bütün dünyayı karşıma alırım. Ama yine de düşünmeni istiyorum. Gerçekten istediğimiz buysa eğer, o zaman hayal kurmaya başlayabiliriz.
<laughs> Anlaştık. Ama bundan sonra zaten birlikte karar vereceğiz. Her şeye.